The pills are in there.
Haplar orada. Enerji barı. Güzel. Bir tane daha verelim mi çocuğa? Bir daha çocuğa veremiyoruz. Bu pil. Bu kapı. Bu bir şey alınacak bir şey. Enerji barmış. Abi enerji barları bence alalım.
Try to get some rest.
Enerji bar.
Hey, Lee. You really gave that old man hell.
Yeah. We got pushed, you know?
You don't have to tell me. I was ready to tear the man's head off. Anyway, we, Kat and I, appreciate your support.
Bizim bir enerji durumumuz, sağlık durumumuz var mı ki mesela açlık durumumuz?
How's Duck doing?
He's okay. It was just a shock.
Last of Us kanka o yarın.
Lucky as hell nobody got nabbed on the way in here.
Last of Us yarın oynayacağız.
No kidding.
How's she doing?
Bugün bu var.
How should I know?
Well, you'd ask her.
Bilmiyorum.
I'm just trying to do the best I can.
You are all she's got. And from the looks of it, that's a two-way street.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Katjaa, give the guy a break.
No, Ken. We don't know how long this is going to last. That girl needs someone to be there for her, and from the looks of it, Lee could use the same.
Are you guys all right?
Sizler iyi misiniz ya?
We're just fine, considering.
How about you, Duck?
Oğlum daha yeni sorduk ya dakika.
We've all been through a lot.
Oyun bu arada sarıyor.
What's the plan?
Hang tight, I suppose. Seems pretty dangerous out there, so we ought to wait for things to clear up.
Kenny mi? Kenny hangisiydi? Bu muydu Kenny?
You said your family was from here in Macon?
Ben çocuğa veririm abi. Çocuklar bence öncelik yani.
That's right.
Where are they? Should we go looking for them?
They're uh, gone.
Oh my goodness. Do you think? How?
Yanlış tıkladım bu ara.
I just know, all right?
Kat, it's not our business. Lee, you got a second?
Ha tamam tamam. Kenny palabıyık anladım.
Sure.
Tamam. Kenny değil. İlk önce öncelik çocuklarda abi.
Back on Hershel's farm.
Çocukları biraz beslememiz lazım.
Yeah.
We didn't even try to save him. That blood is on our hands, you know?
It happened pretty fast.
I guess. But I can't stop seeing him in my head.
We can't kill ourselves over it.
We killed that boy. We could have saved him together.
We did what we could. Bad things happen. We didn't make a choice that killed Sean. You think you do when you look back on it, but in a moment, when things are really out of control, you don't have any choice.
I guess.
Abi vallahi göbeği sağlamışım mı? Göbek yaptım canım zaten.
Try to let it go.
Yasuo mu? Yasuo benzemiyor mu? O kadar da değil ama. <laughs> Göbeği yaptım ama. Bir de şu an çok böyle gerildim ya. Size ondan geliyor. Böyle dursam normal geleceğim. Tamam lan. Ben istediğiniz kadar benzettim. Çocuğa çikolata.
It's not much, but here, for the boy.
Oh, thanks, Lee. He appreciates
Abi sorma, ikisi de bir arada oluyor.
That's sweet, Lee.
Bir tane daha var mı? Bu neymiş ya?
It's all melted now.
Yani başka konuşacağımız biri yok. Ya pil arıyorum. Bir tane daha pil bulabilir miyim diye de. Buna başka bir şey yok. Bu yok. Bununla konuştuk. Kutuya baktık boş. Buna baktık boş. Hmm. Başka bir pil bulamadık. Büyük ihtimal iki pili de yerden bulabiliyormuşuz. Yerden buluyormuşuz. Okey. Demek ki arayacakmışız.
And here's another one.
Biraz oyun böyle. Biraz oyunda arayacağız.
Should be able to get it to work now.
It's still not working?
Yeah, I can't figure it out.
Let me have a look at that thing.
Ya ver şunu ya.
Go ahead.
Ver şimdi, ben onu ayarlayacağım. Rahat ol. Bu kör cahil. Bu daha piline bakmamış. Çevir şunu. Aç şunu. Tamam, iki pili takmış. Bu artı mı? Hangisi gözüküyor oğlum? Artısı eksisi. Oğlum böyle takılmaz ki piller. Böyle mi takılır? Bakayım başka değişiyor mu? Hmm, böyle oluyor. Şöyle yapalım. Ha, artı bu tarafmış. Tamam, artı artı böyle oldu. Okey, kapat. Bu ne? Tamam, anteni açtık. Tamam, şimdi geri. Hmm. Power.
As the unknown affliction continues to spread unchecked, the estimated death toll continues to
You fixed it.
Tamir etmedim.
skyrocket. W A B E urges you to stay indoors and avoid any contact with individuals you suspect may have been exposed.
Oh.
The station is okay.
In the event of a full... Uh, my, my producer's telling me we have to get off the air now.
Steve.
Kız teknoloji konusunda çok cahil çıktı.
W A B E wishes you and your loved ones... God bless you all.
Şeylerde de çok bir şey anlaşılmadı. Okey. Yani başka bence baktık her yere. Bir şey kalmadı. Şuralara bakmadık. Şuralara da bakalım.
I don't remember them very well.
Ben de pek hatırlamıyorum. Bu neymiş? Kıza nişancılık yüklenmiş sadece. Ya geri kalan özellikler boş verilmiş. Kapıya gidelim. Ya da artık gitmemiz lazım bence. Aha, sıçtık. Bu ne lan? Burası neresi?
I can't. I can't think about them in here.
Hmm, biraz da buraları kurcalayacağız.
This door leads to the back alley.
Arka sokağa açılan bir kapı var. Tamam. Yatak. İkiye bas. İlk yardım çantası. Bizim bacağımız iyileşti ama. Ama alalım, bir şeyler varsa lazım olur yolda.
Luckily, there's nothing I need in here.
İhtiyacı olan hiçbir şey yokmuş.
There's a photo over there.
İkiye bas. Al fotoğrafı. Hı hı. Evet, verdiğiniz spoiler şimdi ortaya çıktı. O adam bizim kardeşimiz. Galiba. Lan bir spoiler verdiniz.
Find anything?
Lan tıklayamadım.
Let me have a look.
I don't know about that.
Anladım. Eskiden ailesi buranın sahibiymiş.
I know who you are. You're Lee Everett. You're a professor at Athens who killed a state senator who was sleeping with your wife. This is your parents' store. Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for W A B E in Atlanta. I paid attention to that trial. Maybe you're a murderer, but I don't really care. Frankly, that's a skill that might come in handy.
Hmm.
Did you tell anyone out there who you were or that you were tied to this place?
Kadın bizi tanıdı bu arada. Ama pilin olmadığına bakmıyor. Yani her boku biliyor ama arkada pil var mı?
What's it to you?
To me? I'm not the one with the felony record. You seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there. You've got this little girl to take care of, and look, don't make me wrong on this.
I don't plan to.
Good, because if this lasts longer than a few days and you're a detriment to the group, then we'd have a problem.
I hear you.
I'll just keep it to myself.
Beni tehdit etme lan. Teşekkürler diyelim ya.
Thanks.
Çok da uzatmayalım konuyu.
Don't worry about it.
Yok yok, ben şu anlık memnunum yani. Sıkma mıkma yok. Güzel gidiyor. Oyunun sesi o adamı bağlıyor oyuna. Yani şey yapıyor sürekli böyle.
My parents came in here hoping to survive.
Bir gerilim yaratıyor, böyle devam etmesini istiyor oyuna.
It's like one of them was hurt. I wonder if it was my dad. <sighs> Trying to be a hero, maybe. Or a protector, at least.
Aksiyon daha az var. Hop, ikiye basacaktık.
How you doing?
Okay.
Tamam, okey. Bu neymiş? Aha, bir şey bulduk.
What's that?
This was my dad's cane. He'd zip around here on it from time to time.
Was he sick?
Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with it. <laughs> This cane's protected this place better than any guard dog ever could. Plus, he knew how to make like you with your hat.
İşte o konuda ne yapacağız ben de bilmiyorum yani.
My dad gave it to me.
See, dads are smart like that.
Resmi aldık. Şuralarda bir şeyler var.
We ought to clear this door for when we find the keys. I ought to clear a path to opening that door.
Anahtar lazım.
Better get this door clear, huh?
Can I help?
Yeah.
Sure.
Şu.
Here we go. Watch your fingers in the drawers.
Mm.
How are you doing?
Yeah, it's not that heavy.
How about with everything outside?
It's not good.
No, it's not.
But I think it'll be okay.
Okay, here we go.
Hadi bakalım.
Do you have kids?
No.
You don't have a family?
İşte hepsine başlayacağız.
What do your parents do?
My mom is a doctor and my dad is an engineer.
Soralım annesi.
Those are good jobs.
What's your job?
I, uh, teach history and writing and things like that.
Like, um, social studies?
Yeah, like that.
You didn't answer my question.
All right, a little further.
Why don't you want to talk about your family? Do they, like, hate you?
I hope not. It's just complicated, that's all.
Why?
It just is.
Bizim ailemize ne oldu ya? Ben kaçırdım orayı, onu bilmiyorum bu arada.
But you love them, right?
Yeah, of course.
Bizim ailemize bir şey oldu mu olmadı mı bilmiyorum yani.
But my family's gone, and I just wish things would have been different.
Yeah.
I got into some trouble, and then I didn't talk to them for a while. This used to be their store. But let's just keep that between you and me, okay?
Okay, because of the trouble?
Yeah, that's right. Now, uh, let's get this done.
Hadi bakalım.
Ow!
Aha. Kıyamam lan.
Are you okay?
I hurt my finger.
Is it bleeding?
A little.
Şurada şu şey yok mu ya? Eczacı dolabından bir şeyler alalım.
I'll find you a bandage.
Dur şurada vardı o. Nerede o? Hop heh şu. Bu ne?
Dad kept the remote for that thing in here someplace.
Televizyonun kumandasını buralarda bir yerlerde bulundurdu diyor ama orada dokunacağım hiçbir şey yok. Ha şu şuna tıklayalım. Televizyonun kumandasını bulduk. Evet. Gayet güzel. Bu ne?
Lee?
Yeah?
Lan tıklamadım ben ona.
What if my parents come home and I'm not there?
They'll, uh, track us down. Don't worry.
Aslında ümit vermesek mi kıza ya?
Yeah, okay. We should keep a lookout. I've got my walkie-talkie in case they try that way.
Ama telsiz var.
Stay close to me until then, okay?
Bu değil. Bu.
It's the remote to my dad's T V.
Sorun yok. Sorun yok.
Let's have a look at that finger. Ow.
It hurt.
Let's see if we can do something about it.
Evladım benim ya. Kıyamam ona.
Let's get this cut covered up.
Yes, please.
Buna bir el atalım kapıya.
Uh, the keys are on that zombie out on the street.
Hmm. Galiba burası bitti. Ha dur, kumandayla televizyon açacağız. Pardon.
That's what I figured.
Çekmiyor. Bakalım başka bir şey.
My parents came in here hoping to survive. But it looks like one of them was hurt. I wonder if it was my dad. <sighs> Trying to be a hero, maybe. Or a protector, at least.
Bu gitmiş. Bununla konuşacak bir şeyimiz yok. Zaten konuştuk. Ayrıl.
Wanna head back into the drugstore with me?
Okay. Lee?
Yeah?
You're not bad, right?
I, uh, why are you asking me that?
That lady said you killed someone. Was that because he was one of the things trying to eat you?
Evet öyleydi.
Yeah, he was.
Yalan söyledim abi, çocuğun gözünü korkutma.
And you had to protect yourself.
That's right.
Oh, okay.
Çocuğun psikolojisini bozmaya gerek yok abi. Çocuğun psikolojisini bozmaya gerek yok yani. Yavaş yavaş. Biz çocuğa sonra söyleriz onu.
Hey there. Uh, this is Glenn, and uh, I'm kinda in a jam here.
Hı hı.
Uh, little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone?
Saat daha erken ya.
Or on the talkie or whatever?
This is Lee. What's up?
So, I'm down at that motor inn, and, well, uh, I'm stuck.
Stuck?
Yeah, I uh, saw a chance to get some supplies for the group, and a bunch of the roaming ones got the jump on me. I'm hiding over here, but they won't leave.
What's up?
Glenn's trapped down at the motor inn. Hey, Glenn. We're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
<sighs> Awesome. I'll sit tight till then.
Sounds good.
Ben yanlışlıkla sizin odaya geldim değil mi?
I'm gonna hold on to this until we get Glenn back,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
okay? I'll I'll take good care of it.
Çok
Kanka bu oyunu
What do you think?
yanlışlıkla oldu.
sıkıntı yok.
I've been not
Helal edin.
Oyun oynuyorduk.
great around zombies.
Estağfurullah canım. Oyun oynuyordum ben tek
Ne
You got your family
başıma.
oyun ne oyun ne
here.
The Walking
oynuyorsunuz?
I'll take Carley
Tek başına.
Dead'i oynuyordum kanka.
Dead Eye down to the motor inn, get Glenn, and
Evet.
Oynamam.
get back here as fast as I can.
Vallahi bir kere gittim yanlışlıkla şeye girdim.
That's what you want to
İnternet kafeye küçüktüm.
Şunu... Kanka bir şey diyeyim mi bu arada? Gerçekten güzel saran bir serisi var. Başlayalı bir saat on beş dakika falan oldu ve cayır cayır akıyor oyun.
Malatya'daydım. Gittim internet kafeye. İnternet kafenin de böyle tahtadan şeyler yapmışlar, bölümler.
Hı.
Ve dolaplar birbirine inanılmaz yakın o bölümler. Ben yanlışlıkla şeye girmişim.
Ne?
O bir korku oyunu vardı. Outlast bir.
Evet tamam.
Ben küçük bir yerden girmeye çalışıyordum. Arkadan bir şey vaa etti. Ben arkadaki masaya kafamı vurdum. Arkadaki adam kalktı bana doğru baktı.
<laughs>
Niye masaya vuruyorsun? Sinirlenme dedi. O gün bugündür korku oyunu oynamıyorum.
Ama bu tam korku oyunu değil kanka.
Kulak.
Bu baya böyle aslında biraz duygusal, biraz dram giden bir şey. Gerilim az var. Hani gerilim ilk başlarda vardı, şu an drama çok gelmedi. Biraz daha böyle kurtarmaya çalışıyorsun. Hikayeler, konuşmalar öyle devam ediyor yani.
do.
İnşallah bir gün.
Somebody's got to.
Sağ sağ sağ. Ben
Yeah,
Ben
şuna bir devam edeyim.
I'm in.
defolup gidiyorum o zaman.
Good. Doesn't
Kendine çok
Öpüyorum seni.
sound too
dikkat et.
Konuşuruz bugün.
bad there right now.
Valorant gelelim olmadı bugün.
Let me know as soon as you want to head out. I could use a jog.
Okey. Biz hala buna çikolata veremiyoruz. Ama bizim artık ne yapmamız gerektiğini ben çözemedim açıkçası. Hani kaldık burada.
It's not damaged. Glad this place didn't get looted.
Uyuyakalmış. <laughs> Sıkıntı. Bankamatik. Lan ne bankamatiği, param lazım sence? Her şeyi çalıyoruz çırpıyoruz zaten.
Köydeyim, internet gitti, helal et lan. Aniden çıkmış gibi olma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi kendine dikkat et.
Hadi sağ ol, görüşürüz. Yani hiç bunların hepsiyle konuştuk abi. Buraların hepsine tıkladık. Ha, bu kapı var. Yo, bu kapı zaten çıktığımız kapıydı. Tamam, çıktım. Bok çıktım. Ben gene aynı yere geldim dayı. Ee deminden şimdiye geldik biz.
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there.
Tamam.
Uh, the keys are on that zombie out in the street.
Abi zombiden alacağız o zaman. Tamam abi, bizim buraya gelip onu almamız lazım. Ama buradan çıkmayacağız. Lan ne bileyim, kapıların hepsi aynı. Dışarı kapıymış. Tamam, özür diliyorum. Gidiyorum amına koyayım. Sikeceğim ha. Ay, bak bana küfür ettiriyorsunuz. Al bu kapı. Bu da değil. Bu tuvalet. Tuvalet oğlum o. Ondan çıkılmıyor. Gel böyle. Bundan mı çık? Biz bundan mı çıkmıştık ya?
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Ye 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 evet. Tamam.
Let's have a look around.
Okay.
Aç amına. Bu ne lan? Kumandayla bu ne oğlum?
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Oğlum anahtarı ihtiyacımız varmış bizim. Ya yürü geç içeri ya.
Let's head back inside.
Okay.
Oğlum ilk önce anahtar lazım bize. Bir yerden anahtar bulmamız. Ne diyorsunuz lan? Nereden bulacağız biz anahtarı? Anahtar kimdeydi bizim? Ya bunların hiçbirine bununla konuşmadık bir tek. Ne kumandası oğlum? Kumandayla ne yapacağız? Dalga mı geçiyorsun sen? E, kumanda seçeneğine tıkladım. Bak çıkıyorum bir daha dışarı.
How we doing?
Good.
Çıkıyorum dışarı.
Want to go have a look around outside?
Tamam da kardeşim bu kilidi
Let's have a look around.
Okay.
açamıyoruz ya biz. Ben onu anlamadım. Bak. Aç diyor. E, aç'a tıklıyorum.
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Görüyor musun işte bundan bahsediyorum sana. Kumandaya tıklıyorum.
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Olmuyor canım, olmuyor. Amına koyayım, neymiş bu böyle?
That place is full of T Vs and electronics.
Aa dur. Tamam. Şunları falan harekete getireceğiz galiba. Sikeceğim kumandasını. Tamam amına koyayım, anladım.
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
What's that?
İzlemişsin on kere oyunu. Bekle, yavaş yavaş çözüm.
It's universal. I could program it to work with those T Vs across the street. Let's just hope the power's still on.
You can just do that?
Tamam. on kere olmasa üç kere izlemiştin.
I memorized all the codes for the main A V. Let's try.
Tamam.
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
Tamam, dikkatler oraya çekilecek büyük ihtimal.
Who's to say it already hasn't?
Tamam. Gayet iyi.
I've got a few of them to take notice.
But not enough.
Hmm. O zaman başka bir yerleri daha açacağız. Nereleri açmamız gerekiyor? Bu ne?
Did you guys try to get in there and get weapons?
Ya bunu yaptık değil.
We did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and They tried.
And what happened?
Açıyor dayı. Demek ki var öyle bir özellik.
I think they're most of who you see wandering around out there.
Ya bu değil. Bak he, şurada bir şey var. Lan.
Hey man, what are you doing? We can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Yanlış tıkladım. Yanlış tıkladım. Tamam da bu kadar mı yani kanka, yapabileceğimiz her şey bu mu yani?
Those T Vs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
E bunu ne yapacağız yani kanka? Bu kadar yani. Bunun başka bir seçeneğimiz yok.
That guy over there has the keys.
How can you be sure?
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make.
Yeah, I agree. You just need to figure out how to get out there and get them. You wouldn't need long, right?
Nah, just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Bu ne? Ya başka bir şey göremiyorum hani. Tamam da kankam ben şu an ne yapacağım ya? Ben kilitlendim biraz. Hani kilit.
Doug, you want to get this door open?
About that.
You've got the combo, right?
Ha şimdi tıklayabiliyorum.
No.
Did anyone ever have it?
Look, man, there were a lot of those things trying to get in here.
And now we can't get back out onto the street.
We're also party to some egregious fire code violations.
Abi yok. Yani hiçbir türlü bir şey açamıyorum yani. Şu an kilitlendim kaldım. Bence içeri gireceğiz.
I can't reach that brick.
Tamam. Tamam.
I can't reach that brick.
Uzanamıyorum diyor ama. Tuğlaya uzanamıyorum diyor.
Can't reach that brick.
Tamam bakıyorum ama chat. E şu an buna uzanıp taşı oraya atmamı istiyorsunuz. Ama uzanamıyorum. İçeri gir.
We should think about searching that guy across the street.
Yok kanka yani başka bir şey bulmamız gerekiyor.
Maybe he has them, but who knows if he actually worked here.
I can't reach that brick.
Yok abi bu değil, bu değil. Yani buradan başka televizyonla yapabileceğim bir şey yok zaten. Bak bu bir, bu iki var. Başka bakıyorum etrafıma şöyle. Bulamıyorum yani başka çevremde tekrar tıklanacak bu var. Abi bizim içeriden bir şey yapmamız lazım.
Let's head back inside.
Okay.
Yani bizim burada bir şey yapmamız lazım. İçeriye girip bir şeyleri ayarlamamız gerekiyor.
Ama nasıl bir mantıkla ilerleyeceğiz onu çözemedim şu an. Şu an bu oyunu beş kere izlemiş olan insanlar çıldırıyor. <laughs> Bunlar tamam, bu tamam. Ya bunların hepsiyle konuştuk. Yani ondan çok bir diyaloğa girmek istemiyorum.
It's all over now.
Hep konuştuğumuz şeyler.
How we doing?
If you don't mind, I think my family and I are gonna rest for a bit. Let me know if that asshole over there takes a turn for the worse.
You got it.
Tamam. Odaya gidecekmişim. Tamam, odaya gidiyorum. Charlie ile konuş diyor. Charlie mi? Charlie hangisiydi ya? Charlie bu muydu? Abi hepsini unuttum ki isimlerini ben.
How's he doing?
Oğlum aşağıda yazıyor.
I'm not sure I got your name.
Aşağıda yazıyor.
It's Lee.
Lily. My dad's Larry.
Pardon.
I was just doing what I had to earlier.
Everyone was.
Now his heart's acting up again and I'm powerless to do anything. And that violence before with my dad, that didn't help. I'm gonna get back to
Tamam dur, şimdi bununla konuşamayacağım. Görevlerden idare edeceğim.
Sounds good.
Karey miydi konuş dedi. Öyle bir şey dedi. Yukarıda öyle bir görev verdi bana. Bizim kızımız zaten. Ha, Carly. Bununla konuşmamı istedi.
You're a pretty good shot.
Well, you don't fuck with a reporter, especially one that's three days out from her last cup of coffee.
You ready to head out?
You got it. You?
Yeah.
Let's go.
Tamam. Bunu almamız gerekiyormuş. Tamam, olayı çözdüm. Oha, biz nereye geldik lan bir anda? Aha. Ya bize de bir silah verseler var. Hiç silah yok mu ya, bir şey bir şey. Lan sopa mı alalım mı? Ne bileyim kanka, bir anda dışarı çıktık yani. O kısım biraz atlamışlar.
Did you see that?
Sure did. Be ready to shoot.